Herkese tekrardan merhabalar. Em, Yepyeni bir korku videosuna hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır biraz, em, birkaç oyun araştırıyorum. Yani böyle güzel, ürkütücü, korkutucu, Outlast tarzında bu tarz böyle oyun bir ara- arayış içerisindeyim. Ee, yani yakın zamanda çıkacak oyun veya, e, çıkması muhtemelen oyunlara bakıyorum. Bunlardan bir tanesi de Paranormal Records. Ee, bir akıl hastanesinde geçiyor. Yani aslında Outlast'tan farkı şu, daha çok burada bir anomali bulmamız gerekiyor. Ee, bir televizyon yapımcısıyız. Ee, rating uğruna bir gece burada kalacağız. Ee, buradaki, e, anomalileri tespit edeceğiz. Ee, her şey rating için tabii. <laughs> Bakalım, e, yönetmiş olacağımız karakterin başına neler gelecek. Ee, çok ilgimi çekti. Yani trailerını izlerken çok böyle gerçekçiydi. Yani karakter yürürken sanki oyunun içindeymişiz gibi bir hissiyatı var ve bu oyunun demosu özellikle. Yani tam sürümü çıktığında yani infial yaratacak bir oyun ol-, olacağını düşünüyorum. E, kolay kolay da bunu her oyun için söylemem ama bu oyundan, e, umudum çok yüksek. E, aynı zamanda çok uzun zamandır hala bir, e, yayınlanma tarihi belirlenmemiş. Yani ne zaman çıkacak bilmiyorum. Umarım her şey yolunda ilerler ve çıkarırlar. Ee, çok konuştum yine her zamanki gibi. Ayarlara bak bakalım. Ee, tamam, İngilizce var. Şu an Türkçe dil desteği eklenmemiş. Ee, tamam. Ayarlar olması gerektiği gibi. O zaman başımıza neler gelecek bir bakalım.
Fuck me. This is just the absolute worst shithole you could find.
Well, I could have found a worse one, but we'd have to go to your motherland for that. <laughs>
Ee, bunlar kendi aralarında bir konuşsunlar. Ee, ben ondan sonra çevirisini yapayım. Yani bütün konuşma bittikten sonra özet geçeyim.
Right.
Come on, Slava, it's just one night, and then we'll get renewed for another season.
Or not.
We're fucking better. Give it your all and don't fuck up this, okay?
Yeah, yeah.
I need you to emote hard and give me the juiciest shots you can find, you hear? The show is on the line.
Yeah, I got it.
Yeah, well, this time I have really outdone myself. I trust you have your stomach full.
Screw you!
<laughs> Oh, and uh, just so you know, all the needles are authentic. They are not props.
Fuck me. I'm getting infected here, aren't I?
That would definitely boost our ratings. <laughs>
<laughs> Dickhead.
Hey, I'm not just any old dickhead. I'm your favorite dickhead.
Alright, I really gotta go now. Hope you make it through the night and emerge with some mind-blowing footage.
I'll try.
We believe in you, Rachel and I. She's talking about you all the time, Slava. And it's nothing but praise.
Рэйчел?
Alright, I'm out. I'm running way late. Have a good shoot. Bye.
С каких это пор они с Рэйчел общаются? Пс, сука.
Ya şimdi, yani konuştuğumuz kişi programın yapımcısı. Diyor ki biz en iyisi olacağız. Yani bir gece burada dayan yani demek istiyor. İşte umarım karnın aç değildir. Bütün gece idare edebilirsin. İşte yeni sezonu çok iyi çıkaracağız. İşte şöyle olacak, böyle olacak diye. Bayağı bir motivasyon konuşması <laughs> yaptı. Bir de diyor işte gördüğün inelere falan dikkat et diyor. Onlar diyor hijyenik değildir pek diyor. Yani böyle bir ortamda bir de kız konularını konuşuyorlar. Ee, bunun tam şey bazı kelimeleri çıkaramadığım için tam çeviremedim. Ee, edit yaparken e, mutlaka altına eklemeye çalışacağım altyazı olarak. Ee, karakter de böyle hani gülüyor. Çok normal bir yerdeymiş gibi. Bir gece boyunca burada kalacaksın. Biraz ciddiyet yani. Hayır siz Müge Anlı mısınız yani? Böyle reyting peşindesiniz bu kadar. Gerek yok. Başka bir şekilde reyting kazanın. Az önce bahsettiğim detay da buydu. Yani karakterin böyle yavaş yavaş yürümesi, o mekanik çok iyi. Demo olmasına rağmen. Şimdi nereye gideceğiz biz? Allah'ım ya Rabbim ya. Aç aç. Allah'ım ya Rabbim.
Так, пора начинать. М-м-м. Кадры посочнее. Были бы они еще тут.
Ne bulabileceksin burada?
Ладно, попробую начать у окна, а дальше посмотрим.
Allah'ım ya Rabbim, çok iyi bir açılış için hani camı çok ideal görüyor yani cam diyor açılış için çok iyi olabilir diyor. Neresi iyi olabilir yani bu camın neresi iyi olabilir bu ortamda? Burada nasıl bir konuşma yapacaksın? Ha, yap konuşmanı tamam.
Hello again, товарищи! I am Ivan Лайтов, and today I am in... Блять, как же это заебало. Ладно, еще раз. Hello again, товарищи! I am Ivan Laitov, and today we are visiting another wonderfully gloomy place in beautiful Oregon, the Saint Thomas Asylum. These walls have witnessed unimaginable suffering, and there are still secrets to be discovered here. Tonight, I will stay here on my own, lock it up and alone. So how about it? Is everyone ready? Then it's lights off, fear on!
Yani şimdi korku falan açıklıyorsun. Okey tamam da yani diyor ki işte biz harika yerleri geziyoruz vesaire. Bu işte bu akıl hastanesi de onlardan bir tanesi vesaire. Burası nasıl harika bir yer olabilir? Bundan da pek emin değilim. Biraz karakter sallanarak gidiyor falan. Çok iyi. Sesler inanılmaz. Şunu alamıyoruz. Sanki böyle almamız gerekir gibi durdu. Burada bir şey var mı? Çok karanlık.
Ну и темень.
Harika. Kafa lambamız var. Yani böyle bir ortamda, böyle sen burada aç kal. Bütün gece burada aç kal. Bunları yemek durumunda kal. Bir de şey diyorum, davarişki diyor. Yani Rusça bir kelime şey demek galiba. Ee, hani böyle hitap ettiğine göre yoldaşlar, arkadaşlar, dostlar demek galiba. İlk defa daha önce sanki bir yerde böyle duymuş gibi bir izlenim oluştu ama az çok biraz Rusça var ama çok hakim değil.
Did you see that? Did you see?
Gördük gördük, merak etme.
The door has opened all by itself. Let's investigate.
Bunun nesini araştıralım? Buranın neresini araştıralım? Allah, biz F B I miyiz? Yani biz e, neyiz ya? Ben anlam. Burayı niye biz araştırıyoruz? Hangi sıfatla araştırıyoruz?
Nobody here. But we might find something that could lead us to the ghosts in here.
Ha, çok bir şey bulursun sen burada. Bak bak. Ne bulacaksan.
What the... Товарищи, do you see this too? Блять, is this a warning? It looks like a warning to me.
Şey, tabii ki senin için bir uyarı.
I hope it's not a warning for me, though. <laughs>
Git buradan diyor yani. Yol yakınken git diyor yani.
Ну и халтура, Джон.
Go away derken onu kastediyor sana.
Превзошел сам себя. Ага.
Bir de davar ilişki, tam bir davarsın yani tabiri caizse. Böyle olmaz ya. Bu yazıyı gördükten sonra hala burada durmak nedir yani?
Do you think this could be one of those hospitals? The ones that, uh, you know, abuse their patients? Блять. I read about this one guy in Arizona. He was a nurse and a rapist. That was just... пиздец. Those poor, unfortunate souls.
İşte bu e, yani hastalardan bahsettim ve hastaların e, yani böyle nasıl desem bunu YouTube'da biraz sıkıntılı olur ama böyle yani işte pedofili işte o tarz bir şeyler ima etti kaçırmadıysam. Ben öyle çevirdim kendimce. Yani burada bayağı bir uygunsuz şeyler yapılmış diyebiliriz. Ee, tamam buradan çıkalım. Başka bir şey yok burada galiba. Daha ne olacak?
Bir de bir gece kalacakmış burada ya. Allah'ım ya Rabbim. Hani bir saat iki saat tamam diyeceğim de. Ay.
Сука!
Hay Allah'ım ya. Allah'ım o kadar şey gördün. Hiçbirine fuck demedin. Şu düşünce fuck dedin yani. Seni tebrik ediyorum. İnanılmazsın yani.
<clears throat> It won't budge.
Ha, sıkışmış diyor.
I sure could use a good Soviet primer right now. Place your bets now, товарищи. Will I find one here or not?
Hey Allah'ım, Sovyet bir anahtarı mı demek istedi? Bir levyesi demek istedi. Levye olabilir. Allah'ım levyeyi bulduk da şimdi Sovyet'i kaldı. Almanı kaldı. Levye levyedir yani. Levyenin ırkı mı var? Burası neresi?
And here we have... Uh, nothing.
Ne olmasını bekliyordun burada? Hani burada ne, ne demeyi bekliyordun? Allah'ım yarabbim. O şey neredeydi ya? Levye gibi bir şey vardı. Geride kaldı galiba. Ay tersim döndü oyun yüzünden. İnanılmaz geliyor bu oyunun tam sürümü. Umarım yapabilirler, bitebilir bir aksilik çıkmadan. Süper yani. Oynanış hissi mükemmel.
Well, this is no Soviet primer.
Al al. Kafayı Sovyet de bozmuş.
But it will do. As you might have noticed, товарищи, the Saint Thomas Asylum is in a somewhat sorry state. It was shut down in nineteen eighty-eight in the wake of a corruption scandal. Chief Medical Officer Isaac Goldman and his underlings were fencing drugs and pharmaceuticals, stuffing their pockets with ill-gotten dollars. Eventually, the entire Saint Thomas staff was under investigation, so the patients were transferred to other facilities. Saint Thomas was temporarily shuttered, but, as they say back in the motherland, нет ничего более постоянного, чем временное. Да.
Şey demek istedi işte, e, hastane uzun yıllar boyunca kapalı kalmış, bazı skandallarla anılmış. İşte sahibi ismini unuttum. Yolsuzluklarla e, gündeme gelmiş. Sonra tekrardan hastaneyle ilgili bir gelişme olmuş ama oraya çıkaramadım. Hızlı geçtim. Hı, açıldı, ne oldu şimdi? Ne bekliyorsun burada? Sesler çok iyi ama gerçekten. Çok iyi ayarlamışlar.
Hı, bak U V ile bak ne bulacaksın. Allah'ım ya Rabbim. Ay, masaya çıktı, bir şey oldu. Ne bulacaksın burada?
Oh, this appears to be the lounge zone. <laughs> But uh, I think I'll pass. Блять, как бы реально не подцепить чего. Эх, хотел же берца надеть.
Allah aşkına şuna yaptığın yoruma bak, yürü. Ben git buraya pas geç zaten. Tamam, böyle kapıyı açtık, böyle geldik. Devam edelim.
Сука!
Hey Allah'ım. Büyük bir ihtimalle tam sürümde bu yerdeki notları falan alıp okuyabileceğiz.
Hi.
Hello.
Ha, bir de Rachel'ımız eksikti.
Just checking up on you.
I'm just getting started, and I already wish I brought a hazmat suit.
<laughs>
<laughs> I'm serious. This place looks like you can get hepatitis if you just stare at the walls long enough.
It can't be that bad.
That's what I was telling myself two hours ago.
Are you sure you can make it through the night?
John made sure that I will stay here all night. He locked me in. So yeah, that's how that is.
Oh, how thoughtful of him. <laughs>
Sure is. Hey, uh, are you home tonight?
Um, no. I'm actually going out with Megan.
Megan? I thought you don't talk to her anymore.
<sighs> So did I, but here I am. Um, look, I really gotta go now.
Got it. Have fun.
We will. See you, Yarrick.
Love
Hı. Cümleyi tamamlamadan telefonu suratımıza kapattı.
you.
Kadın diyor ki senin için kontrol ediyorum. O kadar geriden geliyor ki kadın, biz e, göreve gelmişiz. Nasıl bir görevse bu. Kadın yani bizimle o kadar ilgisiz ki yeni kontrol etmeye başlıyor. Karakter ben çoktan başladım zaten diyor. İşte burada iğnelerden, hepatit e, virüsünden falan bahsediyor. Yani bilmiyorum, çok garip. Ee, değişik yani. Karakter bir değişik, ortam bir de ayrı değişik zaten. Böyle bir ortamda Rachel düşünmezsin.
Hmm, it's so gloomy in here.
Rachel düşünüyorsun, buraya gelmezsin zaten.
Well, товарищи, now is the time to tell you...
Ay Allah'ım, şu kelimeden bıktım ya. Gerçekten durduracağım bir saniye. E, R D R'de e, Dutch vardı. Sürekli plan plan diyordu. Planım var diyordu. Hani oyunun tüm bölümlerine bu cümle geçiyordu.
Why I came to this asylum of all places?
Ee, burada da bu davarişki ne iş bu kelime yani? Yani bu kadar çok kullanılıyor mu?
You see, over the last thirty years, people have been disappearing in this hospital. Dozens of them, maybe even hundreds. Official reports will not tell you anything about that, because most of those people were hobos and junkies. But locals say that Saint Thomas Hospital has consumed them. Tonight, I will tell you three stories that are unlike many others, independently verified and made a lot of noise in Oregon back in the day. There are three places in this asylum that play a major role in those stories, and I will visit them all. I will try to contact the spirits of the missing people in those locations. I don't know if I can do it, товарищи, but I have a good feeling about this.
Allah aşkına bir sus da artık, bir etrafa dikkatli bakayım. Çoğu yeri kaçırdım zaten. Yani sürekli bir reklam peşindesin, bir abartma şeklinde. Yani madem hastanenin geçmişini bu kadar merak ediyorsun, raporları ok- okursun, tamam. Buraya gelmezsin ya. Böyle bir ortama girilmez. Ne
What the...
yazıyor?
Whoa, that was... Пиздец. That what it was, товарищи. Do you think someone lived here? Phew. How long do you think this guy stayed here? One, two... Ah, screw it. I'll count it. I get to editing.
Yani help yazıyor falan ama kim kime yardım edecek? Allah aşkına bunun kendine hayrı yok karakterin. Kime nasıl yardım edecek?
Oh, this word is special. Do not worry, товарищи. We will take a closer look at it.
Allah'ım ya Rabbim, ne kelimeymiş, sürekli bunu söylüyor.
But not right now.
Ha biz senin yoldaşın falan değiliz yani. Gerçekten bir bundan, şu kelimeden bir vazgeç. Ay, nasıl bir hastane? Tam sürüde ne kadar büyük olacak bu hastane bilmiyorum.
It happened in the summer of ninety-six, in a small town not far from here, called Greywood. Two twins, Stan and Max, went out for a walk one Sunday morning. They never came back. The whole town went out to look for them. They were looking for weeks, combing the area inch by inch, but they never found any.
Until one day, a girl came to the mother of two missing boys. Girl's name was Lisa. She was their neighbor. In tears, the girl told the mother that the boys haunt her dreams every night. She said that the boys are scared and they want to go home, but they can't find their way out of the abandoned Saint Thomas Asylum. The townsfolk came to this cursed place, and in this very spot they found a cap that belonged to one of the missing boys. Today I will look for clues that could help me uncover the mystery of twins' disappearance.
Yani sürekli konuşuyorsun, sürekli konuşuyorsun. Yani bu demo büyük bir olasılıkla hani hikaye odaklı, hikayeden bir kesit sunuyor. Biraz da oynanış mekaniklerinin em, çok ilginç olduğunu göstermek adına bence çıkarılmış. Yani hiç e, korkutucu bir öge yok. Belki ikinci bir demo yayın, yayınlarlar bilemiyorum ama hani hiç böyle bir gerilmedim açıkçası.
Look, товарищи, look! This teddy bear is warm! And, just so we're clear, it is currently the tenth of November. Could this be a spirit? It might be. I don't know for sure, but let's try talking to it anyway.
Allah'ım ruh olabilir mi diyor. Ya bunun neresi ruh olabilir? Minik bir ayıcık.
<clears throat> Stan! Max! Hello to you both! My name is Ivan. I came to talk to you. If you hear me, say something back. Stan and Max. Что за хуйня?
Bak sana cevap vermiş oldu işte. Bu şekilde bitti demo. Yani genel olarak güzeldi. E, altyazıda bazı kaçırdığım yerler var. E, anımsayamadığım kelimeler. E, mutlaka edit yaparken onları alt kısmı eklemeye çalışacağım. Yani dediğim gibi demo e, hikayeden bir kesit sunuyor. Akıl hastanesinden bahsediyor. Oradaki olaylardan bahsediyor. Ve yönetmiş olduğumuz karakterlerin e, mesleki e, kariyerinden bahsediyor. Yani bir e, hani anomali demeyelim de böyle bir ruh çıkarma, hayalet avcısı gibi bir e, temadalar. Ve e, Grafiklerle ilgili, oynanış mekanizması ile ilgili, karakterlerin konuşma detayları gibi bunları ön plana çıkaran bir demo olduğu için ürkütücülük biraz geri planda kalabilir ama, e, ben yani tam sürümü çıktığında bu oyunun çok iddialı olacağını düşünüyorum. Yani büyük bir ihtimalle bu hastanenin ikinci, üçüncü, dördüncü katları olacak. Orada bir şeyler arayacağız. Bir Outlast'e benzeyecek mi acaba? Ee, bunları biraz aslında gizemini koruması adına demoya yansıtmamışlar. Bir yönden güzel, bir yönden garip ama ben, e, bu oyundan çok umutluyum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ayrıca, e, Steam sayfasında ücretsiz bir şekilde sizler deneyimleyebilirsiniz. E, yaklaşık bir on altı yirmi dakika, e, civarı bir oynanış süreci var. Tabii karakterler konuşmasa sürekli çok konuştular. Daha kısa sürebilirdi. Ama benim hoşuma gitti. Karakterlerin kendi aralarındaki sohbetleri her ne kadar çok uzun olsa da, e, eğlenceliydi yani. Bakalım neler olacak? Tam sürümde neler bizi bekleyecek? Umarım güzel bir şekilde çıkar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.